Merhabalar dostlar, 6 Ocak 2025 tarihinde 10.34 geçe kamu aydınlatma platformuna Birleşik Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Özet bilgide yeni iş ilişkisi. Bu arada arkadaşlar hisse bugün yani tavana oldukça yaklaşmıştı. %8'in üzerine %9'a yakın arkadaşlar bir değer yukarı çıktı ama gün sonunda da %6,86 ile 15 lira 88 kuruştan kapattı. Bunu da belirtelim. Müşterinin adı Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ. Daha önce arkadaşlar bu %15'i kadar şirketin kendisinin %15'i kadar iş yapmış daha önce bununla ilgili. Şimdi buradan baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? İş ilişkisi 6 Ocak'ta başlanacak gözüküyor. Şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecekler diye yazmışlar. Şirketimiz ve Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ arasında İstanbul Kampüs Merkezi Projesi mekanik tesisat işleriyle ilgili olarak bugün 6 Ocak 2025 1 milyon 458 bin arkadaşlar. Bu da yaklaşık 50 milyon Türk lirasının üzerinde, onu söyleyelim. Ve 38 milyon 179 bin arkadaşlar Türk lirası olmak üzere yeni bir sözleşme imzalanmıştır diyor. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani kabaca arkadaşlar 90-100 milyonluk bir sözleşme olarak karşımıza çıkıyor ama dediğim gibi şirketi zaten aşağıda yazmış arkadaşlar. 107 milyon 107 104 bin 561 olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı bakalım diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.